Eraytur Turizm ve Vize İşlemleri Amerika Birleşik Devletleri vizesi videomuza hoş geldiniz. Bize info@eraytur.com ve +90 850 969 83 75 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. ABD vize ücretleri şu şekilde belirlenmiştir. Ziyaretçi, ABD'den transit geçiş, mürettebat vizesi, akademik öğrenci, mesleki veya akademik olmayan öğrenci, basın mensubu veya gazeteci, değişim programı, NAFTA vizeleri, insan kaçakçılığı mağduru, suç faaliyeti mağduru 160 dolar vize ücreti ödeyecektir. Geçici işçi, çalışan veya stajyerler, olağanüstü yetenekleri olan kişiler, sporcular, sanatçılar ve göstericiler, uluslararası kültürel değişim programı, dini görevli, şirket içi transfer 190 dolar vize ücreti ödeyecektir. Anlaşmalı tüccar, anlaşmalı yatırımcı, Avustralyalı özel işçi, ABD vatandaşının nişanlısı veya eşi 265 dolar vize ücreti ödeyecektir. ABD vizesi için gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, ABD vize başvuru formu, ABD vize dilekçesi, ABD'de konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, ABD uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü ve seyahat sigorta poliçesi. Vize tanıtım videomuzun sonuna geldik. Eraytur Turizm vize ücretleri, seyahat için gerekli vize evrakları ve gidilecek ülkelerin vize prosedürleri hakkında bilgi almak için uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Aile birleşim vizesi, çalışma vizesi ve diğer vize türleri hakkında detaylı bilgilere resmi telefon numaralarımız ve mail adresimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Sorularınız için haftanın her günü iletişim kanallarımızı veya videoların yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.